Merhabalar, iyi akşamlar. Herkese bugün 18 <clears throat> Ocak 2023. Arap tavuğum gurk oldu. 3 gündür yatıyordu. Ben de kümesi biraz düzenlemiştim aslında bugün. Onu bugün gurka yatıracağım. Bir tane gurk videosu çekmek istedim sizlere. Şöyle sepet, normal sebze meyve sepetin içine biraz saman koydum. Köyden istemiştim saman, bana köyden gelmişti. Yumurtalarını hazırladım. 9 tane yumurta bırakacağım. Şu biraz sararmış ama çok sevdiğim bir tavuğumun yumurtası olduğu için bunu koymak istedim. Kuymak nedir ya? <laughs> Şöyle aslında önceden bir ön hazırlık yapmıştım ama yatırırken sizler de bunu görün istedim. Sizinle paylaşmak istedim nasıl yatıracağımı ve inşallah hayırlısıyla çıkımları da nasip olur. Beraber görürüz bunu. 6, 7, 8, şu 9. Hint Arap tavuğumun gurk yeri böyle. Kendisi şurada. Burada yatıyordu boş aslında. Ben yerini hazırladım. Yumurtaları koydum. Şimdi yumurtaya koyacağım kendisini. Kızım, hazır mısın? Gel bakalım. Hadi bismillah. Gel bakayım aşkım. Gel. Şöyle bak. Senin yumurtaların burada. Biraz buğday vereceğim. Belki açtır. Çünkü sürekli yatıyordu 3-4 gündür. Kızım gel. Buğday bak. Acıkmış zaten. Kıyamam ki ben sana. Bak kızım. Şu buğdayı temizle. Şöyle de biraz su koyacağım. Bu da suyu olsun burada. Buğdayını biraz arttırayım. Az gelebilir çünkü 2-3 gündür düzenli olarak ben sadece yuvada yem veriyordum. Aşağı indirdiğimde tavuklarla kavga ediyordu haliyle. Şöyle yeterli bugün. Önünü kapatacağım öbür tavuklar rahatsız etmesin diye. Şöyle arkadaşlar. Çivilere asıyorum ben teli. Heh.
Şöyle. Şurayı da kapattık mı tamamdır. Bu da benim hindim zaten. Yatırmıştım. Yerini falan değiştirmiştim. Bunu da sizlerle paylaşacağım. İnşallah bundan da sağlıklı yavrular alabiliriz. Onun da suyunu vereyim. Yemi zaten şimdi önünden aldım. Şu lastiği ben yemlik olarak kullanıyorum. İçi gayet iyi temizliyorum zaten. Sürekli yemini oraya döküyorum. Temizliyorlar. Ben alıyorum, öyle bırakmıyorum zaten önünü. Şuraya da hindi için biraz su koyayım ben. Şu kaplar küçük yoğurt kapları. 500 gramlık falan. Ama gayet güzel kullanışlı kaplar. Şöyle koyacağım ki yumurtalarını ıslatma şeyi olmasın. Durumu kırılmasın da aynı zamanda kabı. Hem kabı kullanışlı olsun hem de yumurtalarına zarar vermesin istiyorum. Şu teli de şöyle bir kapattık mı tamamdır. Şuraya bir tane küçük çivi çakacağım ama onu sonra yaparım. Şimdi misafirim var, eve gitmem lazım. Hindim suyunu içsin. Tavuk da hem yemini hem suyunu içsin ve inşallah yatar. Yatacak Allah'ın izniyle yumurtaları ama acıkmış benim tavuğum. Hayırlısıyla artık Bismillah diyelim. Sağ salim çıkımlar nasip etsin Rabbim. O zaman da paylaşacağım sizinle artık, bakalım hayırlısıyla ne çıkar bilmiyorum. Kış aylarındayız ama benim kümesim gayet sıcak aslında. Folluklarım şöyle 1, 2, 3 tane olmak üzere 1, ikincisi ve üçüncüsü. Şurayı böyle kapattım aslında ben. Tahta çektim, tavuklar çıkmasınlar, tahta üstlerini pislemesinler diye. Buranın damı diyelim daha doğrusu. En nefret ettiğim şey ama temizliğini düzenli olarak yapacağım inşallah. Şu hindim. Neyse, bunu da gurka yapmasını bekliyorum şimdilik diyelim. Şöyle şimdilik tavuklar, kümes. Durum bu arkadaşlar. Hayırlısıyla arabada yatırdık bugün. Darısı artık diğerlerinin başına. Bakalım sıradaki şanslı ya da çalışkan tavuğum hangisi olacak? Sizlerle paylaşırım. Kendinize iyi bakın şimdilik. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Tavuğum suyunu da içti bu arada. Bir an önce içse de yumurtalarına yatsa inşallah yatar sorunsuz bir şekilde.
Bence gayet güzel oldu. Şu poşet burada durmayacak tabii ki burada. Bunu alacağım ben. Şöyle koyayım. İçinde biraz buğday var ama şimdilik hiçbirine vermeyeceğim. Yarın buğday almam lazım. Şu sepeti nereye alsam? İn bak, çık oradan şişko. Ne yapıyorsun? Şişko. Şu sepeti şuraya atayım, bana lazım olacak. İlla ki lazım olur. İnşallah geçer şuradan. Geçer ya. Şöyle. Şu arkaya atayım ben sepeti bana. Folluk için falan lazım olur. Böyle. Tahtalarla önlerini kapattım. Çaparım. Böyle. Tekrardan Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.